Selam. Uyuyor.
Ekin deneyimliyor uyku.
Ekin deneyimliyor mavi bayraklı plaj. Ekin deneyimliyor karşıdan karşıya geçme. Sabaha kadar bunu yapacağız.
Sabaha kadar değil ama ona kadar yaparım. Buradan inebilecek mi? Ekin deneyimliyor. Heh.
Ekin deneyimliyor bungee jumping.
Ayaklara bak, ayaklara.
Sekiz buçuk kilo. Taşıyamıyorum. İmdat.
Şu merdivenleri de bana verirsin.
Veririm valla.
Ama uyanırsa sorunu kabul etmiyorum.
Allah Allah.
Ekin deneyimliyor uyanma olursa yapacak bir şey yok.
Baban da çok sever deniz kıyısında uyumayı.
Of. Bir de uykum var biliyor musun? Ama artık çocuğum var, kafama göre uyuyamam. Çocuğumun yanında olmam lazım.
Aa, benim yanımda olman lazım değil miydi yani senelerdir?
Çok üzücü. Sen şimdi ağzın var, dilin var, üzüme su döküyorsun, uyandırıyorsun beni bir şekilde. Çocuk ne yapsın? Ha bundan sonra ben de ah.
Her yerden çocuk bağırışları geliyor. Dikkat et ha.
<laughs> Uyandı.
Uyandım.
Kapı uyandı ki. Geri uyudu.
Ekin deneyimliyor Bollywood. <laughs> İngilizceymiş gerçi ama.
Nasıl Bollywood lan?
Ama İngilizce.
Aksiyon var.
Baksana. Böyle gibi müzik.
Gerçekten hat yani. Nerede dünkü fırtına? Saçları uzadı baksana.
Hayır. Ya aşkım uyandırma çocuğu.
Yok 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 yok. Uyandım ama kendim uyandım. Gelmedik gelmedik yat. Şş, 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 şş. Küçük su yapmamız yok mu, öyle uyansın.
<laughs> Nereye geldik aşkım? Neresiymiş burası? Neresiymiş burası?
Neresi burası? Biz burada evlendik biliyor musun? Biz burada mı evlendik?
Hayır. <laughs>
Biz burada evlenmedik ama buralara yakın bir yerde evlendik. Ekin.
Ekin, aşkım nereye geldin sen? Sen denize mi geldin falan? Bıcı bıcı mı yapacaksın sen? Güzelim benim. Hadi gel bakalım, bakışa bak. Jos diye atlayacak mıyız sulara?
Güzel oğlum.
Verme beni anneannem.
<laughs> Kamerayı istiyor. Al.
Asya el salla.
Asya.
<laughs> Ya yiyeceğim. Kocaman oldunuz be.
Seni yerim ben. Sen deldin mi?
Aşkım cilalı bu. <laughs> Hiç sevmedi şapkasını hiç.
Evet, dur gölgede çıkartalım. Gölgedeyiz nasıl olsa.
Gidelim mi denize? Cüp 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 göbeğe bak.
Ekin. Çap çap şap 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 şap. Kalk. Kalk hadi. Hadi denize. Hadi denize.
Hadi koş. Pıtı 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 pıtı.
Hadi karetta. Hadi yürü karetta denize.
<laughs> Karetta karetta.
Karetta.
Ay bu da çok güzel ha.
Oo.
Soğuk gelecek.
Nasıl? İş, iş yapmadı. Garipsemedi.
Hiç tepki vermiyor.
Aa. Aa. <laughs> Hoşuna gitti. Ah. Ya tüm her zaman bir su geleydi de üşümeseydin keşke. Ya mutlu ve mutlu.
Ah, şap şap şap. Evet. Şap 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 şap.
Aa. <laughs>
Sanki bırakın beni der gibi.
Evet.
<laughs> Bırakın beni suya der gibi. Çok sevinç, çok mutlu.
Gel biraz yüzelim şimdi. Aa. Aa.
Ayaklara bak ayaklara. Vallahi yüzmeyi biliyor bu. Ekin.
Oynuyorsun. Güzel mi anneciğim?
<laughs> Yüzüne gel.
Aa.
Allah korktu.
Aa.
Ekin sana bir sır vereyim mi? Ekin. Ben yüzmeyi on üç yaşında öğrenmiştim.
Ki sıfır yaşında bile yüzüyor.
Vallahi sıfır yaşında ben ne yüzüyorsun?
Hani kolluklarını mı getirsem acaba? <laughs> Su yiyor.
Her şeyi ağza sokma. Anne şişirmeye çalışıyor, çocuk oyun önünde.
Oldu bence. Elimi emiyor.
Evet.
Ne tuz meraklısı çıktı bu da ya.
Ya şimdi ne var diyor onun gibi.
Dur dur dur.
<laughs> Çok büyük oldu sanki.
Ama öyle olması gerek. Tekerlekli arabaya benziyor.
Evet. Bir tane bir tane sol kol, bir tane sağ ayağa bas.
Hafif belinden destekliyorum sadece.
Var, kolları yemeye çalışıyor. Yüzüyor. Yeterli. Yemeye çalışmasa kolları yüzecek.
Hadi gidiyorsun bak, ayaklarını çırpınca gideceksin yere.
Aha bıraktı. Çok yaşa.
<laughs> Kollukları niye yiyorsun ya?
Vallahi yemeye çalışıyor.
Bak çıkarttı kolluğu.
Vallahi çıktı bu kolluk. Vallahi yiye yiye çıkardı.
Yeterince şişirememiş olabilirim.
<laughs> Olur o kadar Ekin. Normal.
Bu çocuk da oturamıyor bile. Ben <laughs> niye yüzeceğini düşündüm ki?
Sen yüzüğünü mü şimdi? Ben şu an gerekli verimi aldım mesela, çok iyi bence.
Ben de aldım da öne doğru gidiyor.
Gram ağlamadı. Tam tersi oynuyor.
Ağlamaz ki, çok seviyor suyu. Gel Asya'nın yanına gidelim.
Hayır ben kollumu yiyeceğim. Soğuk be yapma.
Değil, çok sıcak.
Ekin sen yapabilirsin.
Hayır.
Allah. Düşüyorum duyuyor musun? Hey. Oh.
Ah.
Oh. Oh. Ah.
Geliyor.
Ah. Gözüme su girdi. Ben duramıyorum. Ee, bir şey ki ben suya giremiyorum. Sudan çıkmıyor. Ben düşüyorum. Ekin. Üzerine geliyorum. Ekin. Ekin.
Nasıl geliyor?
Yeah. Yeah. Ekin.
İnşallah bizdendir yani.
<laughs> Gidemiyorum dur. Ekin geliyor. Ekin.
Ekin bak, baba geliyor Ekin.
Ekin.
Nasıl gidiyor? Ay ilahi Ekin. Ay ilahi Ekin. Yerim seni. Yerim seni.
Kocaman atlayacakmış şimdi.
Ekin.
Kaçırıyorum ben Ekin'i. Kaçırıyorum.
Yakalayamadım Ekin.
Yakalayamadım ama.
Ekin.
Hadi gidiyorum. Ay anne. Anne gitti. Açtı anne. Kaç kaç kaç. Ay yüzüyor yüzüyor nasıl yüzüyor nasıl yüzüyor.
Seni yakalayacağım.
Ya sen kendi yüzüyor. Ay ay yer.
İnanamazsın.
Çocuk mutlu oluyor ya suya girdi mi?
Nasıl gidiyor?
Oh.
Hadi git dedeye.
Ekin dedi de şov yapalım mı Ekin?
Dedem. Dedem benim.
Döndür onu Onursal.
Her bakayım olacak mı? Ekin.
Neler yapıyorlar oğlum öyle? Neler yapıyorlar?
Onursal Ceyhun'a doğru çevirsen onu bak şöyle. Heh.
Ayşe biraz geriden zıpla çocuk.
Ben zıplayacak mıyım? Ben
Sana zahmet.
Bak şimdi. <laughs>
Ekin.
<laughs> Bak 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 babaya bak bak babaya bak bak.
Geliyor.
Ağlıyor. Ay ne oldu?
Atla atla sen atla atla bir şeyler yap da.
Ekin. Ağlama. Hop. Oy. Suya girerken ağlıyordu, yaşadım gülüyor.
Oha diye geliyor. Oha.
Yerim seni.
Ya bu ne biçim çocuk ya?
Vallahi tamam ben.
Ekin. Son kez diyorum ağlama ağlama geliyorum geliyorum.
Al al al.
Aa.
Oha. <laughs> Oha.
Çok geldi.
Çocuk su yuttu.
Çocuk gülemiyor.
Oha. Oha ne oldu diyor.
Ceyhun ne yaptı?
Ağlamasın diye geldi baba.
Tamam anneciğim.
Yerim ya.
Ay çok komikti ya.
Çocuğa bir baktım böyle. Hadi sen de yap.
Tamam dedi.
Ben kendim içerim diyor. Mı geldi senin?
Muhtemelen içerken gider o.
Aşırı sertleşmiş sen. Şampuanını almadım. Durularız. Her şeyi aldım, onu almadım ya. Üf. Çocuğumu bana bırakmıyorlar. Bunların yanına gelince bir saniye çocuğumu alamıyorum. Her şeyini onlar yapıyorlar. Neyse şikayet etmiyorum. Tatil yapıyorum. <laughs>
Muhtemelen istediğim bir şeydi zaten abi.
Yo.
Yok ya. <laughs>
Biz bir yüzelim ya.
Hadi yüzün.
<laughs>
Ekin bizde değil mi? Tamam hadi tamam.
Tamam tamam dedem.
Ne torunmuş kardeş ya. Torun da torun. Böyle bir tartışma var. Tartışma değil de. Torun büyüktür evlat diyorlar. Torunu olanlar yazabilir mi? Doğru. <laughs> Maksimum evladı olanlar vardır şu an diye düşünüyorum.
Ben seni akşam parka da götürürüm. Allah! Deniz kenarındaki parka gideriz seninle. Değil mi dedem?
Ay, nasıl da tutuyor elleriyle ya.
Sen şuna bir havlu ver de üşümesin ya.
Nasıl? Yok üşümez, onun havlusu var ya.
Üşürsen söyle, tamam mı?
Uykusuzluktan şimdi bayılacak.
Vallahi içerken içerken gidecek gibime geliyor ama.
Bir de yoruldu ya denizde.
Ben sana hayatın başka zevklerini de öğreteceğim.
Teşekkür ederim. Ha, ne gibi zevkleri varmış hayatın?
Mesela kuş yakalamak, kuş peşinde koşmak, doğada yürüyüş. Değil mi dedem? Avcı toplayıcı olacağız seninle, değil mi? Gideceğiz ormana. Ormanda trekking yapacağız.
Trekking. <laughs>
Tabii. Ben seni köye de götüreceğim. Hayvanları da tanıtırım ben sana. Sen yeter ki birazcık büyü şöyle bir hareketlen. Gözleri kızardı ha. Uykusuzluktan. O da olabilir.
Tuzlu sudan dolayı. Bir çocuğa su mu tutsaydık ya?
Bak ben sana bunu, bunu da vereceğim ben sana.
Tuzlu tuzlu durmasa mıydı?
Bir şey olmaz. Az iyota da ihtiyacı var vücudun.
Yavrum benim.
Arı geldi. Ha sen yüzüyorsun, farkında mısın bunun?
Ne gülüyor? Ne gülüyorsun be?
İki geliyorum sana. Gidiyor ki, gidiyor.
Çocuğu boğdu.
Özür dilerim. Ama su yutmak bu işin adetindendir. Azıcık sularını boşaltalım. Güle güle. <laughs> Güneşe bakamıyordu. Evet sen de yapıyorsun. Ya gidiyor gidiyor, hareket ediyor bayağı. Hızlı yüzüyorsun.
Bye bye.
Garajdan çıkıyor kendi kendine.
Gel. Gel. Ceyhun'dan Ekin'i uyutmasını istemiştik. Görev başarılı. Chrissy, wake up. I don't like this. Chrissy, wake up. Aşkım. Biz denize giriyoruz. Çocuğa bakar mısın? Üçümüz gireceğiz. Babam da uyuyor. Bizim ailenin erkekleri. Tamam mı aşkım? Çok güven verdin, sağ ol. Kamerayı mı yemek istiyorsun? <laughs> Yakınlaştırdı. Zoom yaptı. Aa.
Am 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 am. Aşkım güzel miydi deniz? Hoşuna gitti mi? Seninle gezelim mi? Tatillere gidelim mi böyle? Evet, denizlere gidelim mi? Hmm, başka nereye gitmek istersin? Anne ben hiçbir yer bilmiyorum ki. Şata bak, sanatsal. Ayağın tuzlu ya, em. Tuzlu tuzlu em ayağını. Sana tuz yasak değil mi? Hadi ye, ye parmaklarını. Bize bakıyor Ekin. İnsanlar bize bakıyor. Tamam tamam, bağırma artık. Bilerek yap.
Uh dedem, uh dedem.
Evet, kopar, kopar oğlum.
De dur dedem, ne yapıyorsun dedem?
Evet, bravo.
<laughs> Taktın değil mi gözlüklere? Taktın değil mi? Uy, uy.
Niye öpüşecekmişsiniz gibi?
Vallahi baksana ya.
<laughs> Artık bayılmak üzere.
Baksana şuraya bak. Evet. Değil mi dedem? Gittin gideceksin yani de bir türlü gidemiyorsun. Heh, gel gel hemen gel.
Söyle bakayım. Dede.
Çocuk zar zor nefes alıyor.
Yıkanınca
<laughs> Bana da öyle geliyor. Değil mi dedem?
Bir de konuşturmaya çalışıyor çocuğu.
en uzun en en uzun uykusuz kaldığı saatler olabilir. Çok hoşuna gitti.
Hadi Ekin gidiyoruz.
Hadi gidiyormuşuz Ekin.
Biz gidiyoruz. Deniz günü sona erdi.
Oğlum geleceğim sen diye. Yoksa burada uyumaya devam edeceğim.
Ne şimdi?
Herkes gitti hadi.
Herkes gitmiş.
Ne?
Herkes gitmiş ya.
Yürü düş önüme. Yürü. İnanılmaz birisi. Müthiş. Müthiş bir çar.